De yazdım.
Güzel herhalde.
Hakkı dayının çocuklarının çocukları ne olacak peki?
Ne demek ne olacak? Bunlar da gelecek tabii.
Aa, ne alakası var?
Ne demek ne alakası var? Çocuklarınızı getirmeyin mi diyeceğiz?
E diyeceğiz tabii Haluk'cum. Olur mu öyle şey? Düğün bu. Ortalıkta böyle küçük küçük çocukların ne işi var? Ayrıca bir şey söyleyeceğim yani. Tam eğlence başladığı sırada çocukların uykusu geldiği için ya sandalye üstüne ya masa altında bir yerde uyuyor zavallılar.
Onu bırakalım, annesi babası düşünsün. Biz davet edelim yoksa ayıp olur.
Ya baba senin dayının torunlarının benim düğünümde ne işi var ya?
Ne demek ne işi var? Biz aileyiz oğlum.
Tamam aileyiz de bu söylediklerini ben bir kere bile görmedim hayatımda.
Görmemiş olman bizim aile olduğumuz gerçeğini değiştirmez. Bugüne kadar görmemiş olman senin olduğu kadar bizim de hatamız. Düğünde tanışırsın.
İyi de babacığım listeyi böyle biz çocuklar, torunlar diye yazmaya devam edersek iyice kabaracak. Bak şimdiden kaç kişi olduk.
Ben anlamam.
Yani havuç kafa diyor ki çocukları pistten alın.
Neyse tamam yazıyorum.
Herhalde yazacaksın.
Anne bir şey soracağım. Yazdım da kim bu Tamer Değer?
Kuaförüm?
Kuaförün adı Tamer mi?
Evet.
Yani kuaförün düğüne gelmesi olmuyor mu?
Evet anneciğim ya hiç görmediğim akrabaları geçtim bari hiç görmediğim kuaförün gelmesin düğünüme.
Oğlum sen görmüyor olabilirsin ama ben sıkça görüşüyorum kuaförümle. Ayrıca düğün günü yani kız tarafının saçları da benim kuaförümle yapılacak. Yani şimdi orada hepimiz süsleneceğiz, püsleneceğiz, hazırlanacağız ve sonra çıkarken hadi görüşürüz, hoşça kal mı diyeceğiz. Olmaz, ayıp olur. Hem bir şey söyleyeceğim. Yani düğün boyunca kuaförün ve makyözün hep Simay'ın etrafında olması lazım. Saçını makyajını kontrol edecekler, o fotoğraflar da güzel çıkacak. Gelin o.
iki yüz kişi olduk. iki yüz.
iki yüz iki babacığım. Ben daha kendi
Kişi gelecek.
Kim bilir kaç kişilik liste verecekler.
Bir iki yüz de onlar verdi mi etti sana dört yüz kişi. Zannedersin İngiliz kraliyet düğünü.
Ay ne güzel işte Haluk, ne çok sevenimiz var, ne kadar geniş bir çevremiz var, çok şükür. Haluk, Gülümser teyzeler gelir mi acaba?
Ha. Gelmez herhalde. Çünkü onlar şehir dışında.
Ay inşallah gelirler ya.
Niye?
E çünkü onların kızına siz altın taktıydınız. Ay gelsinler de havuca taksınlar, ödeşelim.
Haluk sen bir Gülümser teyzeyi arasana. Biz Emre'nin düğün listesini yapıyoruz, hani katılabilecekseniz falan gibisinden.
Ya muhtemelen katılamayacak da yani biz yine de sormuş olalım.
Sor sor sen.
Alo. Gülümser teyzeciğim. Merhaba Haluk ben. Nasılsınız? Sağ olun. Ellerinizden öperim. Sağ olun, sağ olun. Ee, Gülümser teyze, e, biliyorsunuz biz bizim havuç kafayı evlendiriyoruz ve e, şey... Ha?
Ha dört gözle o günü bekliyorsunuz. Ha. Anladım. Anladım.
Altını kurtardık.
Yok havuç kafa rahatlamadı. Çünkü onlar dört kişi gelecekler ve bir tane altın takacaklar.
Emine saçma sapan konuşma. Zaten hey heylerim üstünde.
iki yüz altı
iki yüz altı ve dediğim gibi ben daha arkadaşlarımı yazmadım bile.
ise Hüseyin'den Şükrü'yü çıkartabilirsiniz listeden yani hiç fark etmez bizim için.
Bu kadar kişi içinde Hüseyin'le Şükrü mü battı gözüne?
Evet, özellikle Hüseyin yirmi beş yıldır gözüme batıyor.
Emine ablacığım.
Hatice ile Kadriye Hanım'ı da yazdık.
Tabii.
Aman istemeye gelememişlerdi ya, çatlamışlardı. Hiç olmazsa düğüne gelsinler de böyle bir rahatlasınlar bari.
Aa, benim babası seyyar tayyar.
Tabii tabii. Onsuz olmaz.
Haluk sizin ofisten kimler geliyor?
İrem, Dar Gömlek, İsmail Bey.
O kadar mı?
E başka kimse yok ki.
E, Element?
Yani onun düğüne gelmesi şart mı?
Ercüment. Yani şimdi siz böyle ofisten hadi biz Emre'nin düğününe gidiyoruz filan laflar ederken o böyle boynu bükük mü kalacak? Olmaz.
Of! Bari abisi gel.
E olmaz Haluk'cum, birini çağırıp birini bırakmak hiç olmaz yani. Bir de ayrıca anneleri benim arkadaşım yani.
Anneleri gelmeyecek değil mi?
Bilmem. Yani Almanya'da da gelir mi bilmiyorum. Merhaba.
Merhaba sevgili okul öğretmenine kadar davet etti.
Ay iyi ki hatırlattın Haluk. Ayşegül öğretmenim. Yaz. Ya o geldiğinde ziyarete sen hani şey yapmıştın ya. O zaman düğün ne zaman demiştim, ben de haber veririm öğretmenim demiştim. Çok ayıp olur ya.
Beraber yirmi, ya kırk beşte de ben zar zor yirmiye indirdim yani, öyle düşünün. Ne bakıyorsun abi? Ya ben de Emre'nin babası sayılırım. Ya ben de düğün sahibi sayılırım. Yani acayip bir şey yok ki bunda. Ayrıca ben kaç gündür bunda yatıyorum, bunda kalkıyorum. Devamlı bunu paylaşıyorum. Ya bunun heyecanını yaşıyorum abiciğim. Sosyal medyada bir sürü yarışma yaptım. Yarışmayı kazananları da düğüne çağıracağıma söz verdim.
Gördüm. Ee, Emre'nin düğün için davet listesi hazırlıyormuşsunuz.
Ee?
Ay hatırlatmak istedim şimdi düğüne kesin Nebahat teyzem de gelir, Tolga'nın annesi. Biliyorsanız artık biz nereye o oraya.
Anladım.
Ha, benim mamayı da söyle. Benim mamayı da söyle Fräulein.
Bir de şey Haluk Bey, Element'in maması da var.
Element'in maması ne ya?
Evet o da demiş ki ben de geleceğim demiş Meltem'in oğlunun düğününe demiş. Hatta bana tarih söylesinler, uçak biletimi ona göre alacağım demiş.
Tamam. Meltem ara. Yani başka biriyle geliyor mu?
E, eşi gelebilir tabii. Ben ararım oldu. Belki onlar vakitli uçak bileti şey yapmak
Anneciğim sen hiç sorma bence, ben direkt yazayım. Nasıl olsa gelir.
Bir dakika, üç yüz kişi oldu.
Kız tarafı kaç kişi? De yazdık, haberiniz olsun. Yani gerek var mıydı Meltem?
Haluk abi, bizi kırmazsınız diye düşündük.
Davet edilmediklerini nereden biliyorlar?
Emine Haber Ajansı'ndan.
Yani gerçekler her zaman acıdır. Yüzleşsinler.
Yapmaya başlamıştık. Sıra onlara da geliyordu. Hatırlattığınızda iyi oldu. Yaz oğlum.
Yazayım, kaç kişi yazayım baba?
Beş artı iki.
Beş artı iki. Ne için?
Ne olur ne olmaz diye Haluk abi. Düğüne kadar transfer de alabiliriz.
Kuzey, kahveden adam toplamayı bırak. Git artık.
Saygılar.
Biz bu güzel haberi vermeye gidelim. İyi akşamlar, iyi geceler.
Efendim üç, üç.
Üç mü? O niye?
Çok sevdiğim kayınvalidem de o tarihlerde İstanbul'da olacak. Her yere bizimle gelmeye bayılır.
Arkadaşlarımı da yazdım. Şu anda tam olarak üç yüz kırk iki kişi olduk sırf biz.
Birimiz var. Hayırdır?
Bizim düğün listesi minimum dört yüz yirmi kişi oluyor.
Aman.
Ana!